Ayşe neyini anlamıyor? Rüyamda gördüm diyorum ya. Rüyamda bunları çalıyorlardı. Bunları bir an önce yatırmam lazım.
Sabahın köründe diktin bizi bankaya, yürü hadi.
Kız dur sıra alalım kimse gelmeden.
Al al çabuk hadi.
Heh. Heh. Ha, iyi. Ayşe sen de al sen de. Bana bir verdi.
Bana da 2 verdi.
Biri kaçsa ikincisi kaçamaz.
Ay hadi otur hadi gel.
Sıramız hadi.
Sabahın köründe kim bankaya gelsin ki?
Öyle deme, niye gelmesin ki? Banka işleri sabah yapılır yoğunluğa kalmadan.
Sıramız yanmıyor. Bu saatte açıldığına emin miyiz?
Ya şimdi bekle bekle gelirler şeydeki.
Biraz geç geliyor banka görevlileri.
Heh.
Arkada kahve mavi çay may bir şey içiyorlar biliyor musun? Bekle gelir birazdan.
Yatacaklar şimdi, yatacaklar. Şunları bir an önce yatırmam lazım.
Kimse yok.
Kimse çağırmıyor bizi. Nerede bu insanlar?
Al al şu kasayı da al.
Hah, biri geldi bak gördün mü?
Ha bak kasayı alacaklarmış bak şimdi hesap yapacaklar demek ki.
Heh. Ay, para verecekler bize. Niye oyun oynayalım?
<laughs>
İşte ona bir verdi sıra, bana iki geldi.
Bak şimdi çalınacak, çalınacak bunların hiçbirisi.
Civcivi çağıracaklar işte.
Kız bak biri kasayı almış gitmiş bile.
Ha, kasayı aldı biri bak gördün mü?
Hesaplayıp geri getirecekler demek ki. Ya çocuğum ben, yavrum ben para yatıracaktım zaten. Bunları alsaydınız öyle kasaya hesaplasaydınız yavrum.
He. Bunları koyun kasaya da para çekmeye gelen olursa oradan verirdiniz.
Ha.
Ay duymuyor o da.
Kız.
Böyle mi işliyor banka? Ben anlamıyorum, ben bilmiyorum.
Ay, niye kimse gelmiyor ya?
Nerede geldi bunlar ya? Dur bakayım bakayım.
Allah! Ben nereye saklanacağım? Biz nereye saklanalım? Buraya saklanalım. Masanın altında Hüseyin. Şurada.
Kasayı aldık. Paraları da aldık değil mi Hasan? Aldık aldık, hepsini aldık abi. Hadi kaçalım o zaman. <laughs> Kaçalım. Hadi alarm da çalıyor, kaçalım polisler gelmeden. Ah!
Hırsız varmış, hırsız varmış. Hırsız! Dur bir dakika. Nereye gitti?
Gelin buraya, gelin.
Nereye gitti?
Gittiler onlar, gittiler.
Niye gelmiyor arkamdan?
Alarm o yüzden çalıyormuş, hırsız varmış ya. Dur şimdi elemanlar çıksın da şu parayı yatıralım artık canım.
Ekipler, ben içeri giriyorum.
Ya bak.
İşte suçüstü yakalandınız.
Polis!
Demek paraları siz çaldınız ha?
Bir şey almadık.
Yok çocuğum, biz yatırmaya geldik.
Bu kasayı da bana attılar. Ben yakaladım.
Kim attı o kasayı sana?
Görmedim yüzünü.
Sen attın değil mi kasayı?
Yok, alarm çalınca ben millet uyandıracaklar sandım.
Şöyle oldu. Kasayı ben attım. Bana da başkası attı.
Kim attı?
Görmedim.
Başkaları da mı var?
He, bir çift ayak gördüm ben. Gitti kaçtı gitti.
Ben de ses duydum. Bunu bana fırlattılar. Ben de dedim ki dışarı gelmesin.
Hayır ben fırlattım onu.
Sen
Ben sana fırlattım. Bana geldi, ben ona fırlattım.
Ya bu bankanın görevlileri nerede arkadaşım ya?
dışarı çıkmasın dedim ben bunu.
Biz sabahtan beri sıramızı aldık, bekliyoruz. Bizi sonra alarm çaldı.
He.
Biz ne olduğunu anlamadık yavrum.
Ne sırası?
Anlamadık mı?
Bankalar kapalı. Yılbaşı üstü.
Nasıl kapat?
Bakın ağacı bile süslemişler bankada. Yılbaşı üstü, banka kapalı.
Yılbaşı mı?
Yılbaşı mı?
Tabii ya. Almanya'da da Christmas ya. O zaman biz içeri nasıl girdik?
İşte kapıyı da siz açtınız değil mi?
Yok canım.
Açıktı, açıktı. Biz açmadık.
Aa, biz girdik içeri, sıra numaramızı aldık. Ben bir numarayı aldım, bu iki numarayı aldı.
Evet.
Biz bekliyoruz yani.
Evet.
Ha,
Memur Bey, kameralara bakın. Ben bir bu masanın altına saklandım. Bir çift ayak geçti. Ayağını tuttum böyle. Ama beni tekmeledi. Kaçtı gitti. Kasayı bana attı. Ben Rozgül'e attım. O yüzden siz bizi suçlu sanıyorsunuz lütfen. Lütfen kameralara bakın.
Vay Ayşem tek...
Hemen şu kamera kayıtlarına bir bakalım. Sizi tebrik ederim. Olay gerçekten de anlattığınız gibi olmuş.
Çocuğum yani biz ne bu yaştan sonra?
Evet memur bey.
Bankanın kasasını lütfen yerine koyalım.
Ay.
Hırsızların eşkalini gördünüz mü?
Yok memur bey, görmedik.
Ben ağacın arkasındaydım.
Ben birini gördüm ama diğerini görmedim.
Tamam, karakola gidelim, siz bize anlatın.
Tabii tutuklamayacağım ama değil mi?
Yok yok, robot resimleri çizilip onlar tutuklanacak. Buyurun.
Polise yardım et çocuğum, polise yardım et. Git, git yardım et polise.
Tamam.
Tamam hadi.
Haydi, hadi al.
Hadi görüşürüz.
Kız madem...
Siz de bankadan çıkın artık.
Tamam memur bey.
Ama bunları ben rüyamda gördüm. Polis hırsız çalacak gibiydi. O yüzden yatırmam lazım.
Koy cebine. Bırak çık bankadan. Bankalar yok. Kapalı. Tatil. Yürü.
Kız madem...
Yeni yıl. Yeni yıl gelmiş. Bir şeyden haberin yok Nuriye. Yürü.